Kur'an-ı Kerim'de inanıyorsanız muhakkak üstünsünüz buyruluyor. Bu Allah kelamı sanki Said Nur'da tecelli etmiş. Mahkemelerdeki müdafalarını okuduk. Bu müdafalar bir nefs müdafası, yani kendisini savunma müdafası değildir. Büyük bir davanın müdafasıdır. Celadet, cesaret, zeka eseri, şah eseri. Onu diyar diyar sürdüler. Her sürgün yeri onun öz vatanı oldu. Nereye gitse, nereye sürülse etrafı saf, temiz müminler tarafından sarılıyordu. Kanunlar, yasaklar, polisler, jandarmalar, kalın hapishane duvarları onu mümin kardeşlerinden bir an bile ayıramadı. Büyük mürşidin talebeleriyle arasına yığılan bu maddi kesafetler din, aşk, iman sayesinde letafetler haline geldiler. Kör kuvvetin, ölü maddenin bu tehdit ve tahditleri ruh aleminin ummanlarında büyük dalgalar meydana getirdi. En karamsar günlerde, en zor şartlar altında tohumları ekilen bu nur hizmeti köy odalarından başlayarak yer yer her tarafı sardı, üniversitelerin kapılarına kadar dayandı.